Kozmik Mutfağa hoş geldiniz. Bugün yaşlılık belirtilerini azaltan, cilde tazelik ve canlılık veren, cildi sıkılaştıran, hatta egzamaya bile iyi gelen muhteşem bir krem tarifiyle karşınızdayım. İhtiyacım olan dört tane malzeme var. Bunlardan bir tanesi taşıyıcı yağ. Ben karite yağını tercih ettim. Gratis'te uygun fiyata iyi bir karite yağı buldum. Ama siz Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Şimdi bu kokmuyor. O yüzden de bir tercih sebebi. İçine bir sürü taşıyıcı yağ koyacağım için böyle bir koku karmaşası olsun istemedim. O yüzden karite yağını tercih ettim. Karite yağı, karite denilen bir ağacın meyvesinden elde edilir. Bir diğer ismi de bu yağın shea butter'dır. Bu ağaç Afrika'da kutsal kabul edilir ve köyler her zaman bu ağacın etrafına kurulur. Şimdi bu meyvenin içinde, yani karite meyvesinin içinde A, D, E ve K vitaminleri var. Az da olsa U V koruması var ve rüzgardan da cildi koruyor, nemlendiriyor ve besliyor cildi. Ayrıca cildin doğal kolajen üretimini desteklediği için cilde dolgun bir görüntü veriyor. Normalde karite yağı her zaman bu şekilde katı durur. Ben bu karite yağımı benmari usulü ısıtacağım ki sıvı olsun. Daha sonra içine üç adet uçucu yağ, yani esansiyel yağ koyacağım. Bunlardan bir tanesi ıtır uçucu yağ, ıtır çiçeğinden elde edilir. Itır çiçeği sardunyagillerden bir çiçektir ve sonsuz aşkı sembolize eder. Itır yağı cildi sıkılaştırıyor, yaşlanma belirtilerini azaltıyor ama aynı zamanda ciltteki sağlıklı hücreleri destekleyerek cildin yenilenmesine katkıda bulunuyor. Ayrıca sivilceli ciltler için de son derece faydalı. Ekleyeceğim ikinci yağ ise lavanta yağı. Tanrıça Artemis doğarken ölümlü kızlar onun doğumunu seyrediyorlarmış ve ellerinde lavanta çiçekleri tutuyorlarmış. Doğar doğmaz lavantanın eşsiz kokusunu alan Artemis bu kokudan hiçbir zaman vazgeçmemiş, her zaman vücuduna lavanta yağı sürermiş. Derler ki durup dururken bir lavanta kokusu burnunuza geldiyse Artemis oralarda bir yerdedir. Lavanta yağı da antioksidan, aynı zamanda cilt kuruluğuna çok iyi geliyor. E, ciltteki kusurları iyileştirerek ve azaltarak fayda sağlıyor. Aynı zamanda cildi nemlendirip besleyerek cilde e, aydınlık bir görüntü veriyor. Ekleyeceğim üçüncü esansiyel yağımsa sedir ağacı yağı. Şimdi sedir ağacı yağı mitolojide, kadim bilgelikte çok önemli bir yere sahip. Bilincin boyutlar arası gidip gelmesine yardımcı olduğu söyleniyor. Ayrıca kil tabletlerde de kendisinden çokça bahsedilmiş. Şamanizmde şifacılar kendilerini sedir ağacı yağı ile korurlarmış. Şimdi bu özelliklerin yanı sıra cilt içinde son derece faydalı bir yağ. Yüksek antioksidan değerlerinin yanı sıra aynı zamanda çok iyi bir gözenek sıkılaştırıcı. Genişlemiş gözeneklerin görüntüsünü iyileştirmeye yardımcı oluyor. Bir de sedir ağacı koyacağız. Şimdi önce ben karite yağımı benmari usulü ısıtacağım.
Daha sonra otuz damla kadar sedir ağacı yağı koyacağım. yirmi damla kadar ıtır uçucu yağımı koyacağım. Daha sonra da yirmi damla kadar da lavanta yağımı koyacağım. Hepsini karıştıracağım. Sabah ve akşam kullanabilirim. Ya da sabah yüzüm çok parlamasın, yağlı olmasın diyorsanız sadece akşam da kullanabilirim. Öyleyse kremimizi yapmaya başlayalım.
Şimdi karite yağımı benmari usulü eritmeye başladım. Ancak tam eritmem biraz zaman alacak gibi suyun kaynamasını biraz beklemem gerekiyor. Hala erimedi. Biraz çeviriyorum. Şimdi yirmi damla kadar lavanta uçucu yağımı koyuyorum. yirmi damla kadar ıtır uçucu yağımı ekledim. Şimdi de otuz damla kadar sedir ağacı uçucu yağımı koyuyorum. Şimdi cezvemden kavanoza hepsini döküyorum. Şimdi bunun donması gerekecek ki katı bir kıvam alsın. Biraz tezgah üzerinde bekleteyim hepsini. İşte kremim dondu ve kullanıma hazır.
Siz de böyle çok etkili doğal krem tariflerinden hoşlanıyorsanız kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle.